Herkese merhaba arkadaşlar, ben Uğur Aktaş. Bu videoda sizlerle hem benim edindiğim hem de etrafımdaki arkadaşlardan aldığım, öğrendiğim bilgileri sizlere biraz daha hangi şirketlerden uzak durulmalı, hangi şirketler size zarar verebilir, biraz bunlardan bahsedeceğim. Öncelikle daha iş görüşmesindeyken bile bazı şirketler sizden fedakarlık <laughs> bekliyor arkadaşlar. Özellikle ya sen iyi birine benziyorsun, işte yani bu tarz kelimeler başladıysa tabii ki de samimiyet ayrı bir şeydir. Samimi olabilirsiniz, o an elektriğiniz uyuşmuştur filan. Yani bunlar değişkendir ama benim genelde gördüğüm firmalar eğer sizden bir şeyler bekliyorsa ve bunun karşılığını vermeyecekse sürekli size bu kelimelerle yani pohpohlamaya çalışıyorlar açık konuşmak gerekirse. O yüzden fazla bu kelimelere bence kulak asmayın. Siz bir iş ortamındasınız ve profesyonel bir hizmet sunacaksınız ve bunun karşılığında bir ücret alacaksınız. İş görüşmesindeyken bence kesinlikle firmadan beklentilerinizi ve onların sizden olan beklentilerini çok iyi anlayın. Daha sonra çünkü şöyle bir durum olabilir. Siz şirkete başladınız, çalıştınız ama sizden yapılmasını istenilen iş bambaşka bir iş ve bu da sizi gerçekten demoralize edecektir. Çünkü belki başka bir şirkete başlayacaktınız, orayı bıraktınız, buraya geldiniz. Yani bence iş görüşmesi bu açıdan çok önemli. Kafanızda hiçbir soru işareti olmadan iş görüşmelerine biraz önem vermenizde fayda var diye düşünüyorum. Bir öteki konu da sizden sigorta veya işte ne bileyim böyle fazla mesaide fedakarlık bekleniyorsa bence kesinlikle o firmaya iyi gözle bakmayın arkadaşlar. Çünkü sizin yasal olan hakkınızı gasp etmeye çalışan bir yer, emin olun sizin başka haklarınızı da gasp etmeye çalışır. Yani bu artık kim üstüne alınıyorsa çok önemli değil ama kendi hakkınızı hiçbir zaman yedirtmeyin. Kendi bilginizi, tecrübenizi karşı tarafa dürüst bir şekilde sunun ki onun size diyebilecek, onun size karşı olan bir bahanesi kalmasın. Yani bir yazılım dilini biliyorsanız onu bildiğinizi, bilmiyorsanız bilmediğinizi, hangi seviyede bildiğinizi, neler yaptığınızı, yani siz tamamen şeffaf olun arkadaşlar. Karşınızdaki eğer şeffaf değilse zor duruma düşecek olan o olsun. Hani bu yüzden bu konulara bence biraz dikkat edin. Bir de benim en çok gördüğüm şey yazılımcılara sürekli olarak bir ortaklık teklifi. Yani sen işte gel bizim projemizde çalış, biz sana şöyle ortaklık verelim. Yok işte yatırım alırsak şu kadar şey olacak filan. Ya dostlarım, emin olun benim etrafımda yazılımcıların Hepsinin bir projesi var ve yapamıyorlar. Yani vakitleri olmadığı için yapamıyor. Tecrübeli yazılımcıların kimsenin fikrine ihtiyacı yok. Zaten kendi fikirleri çoktan var. Haliyle bir yazılımcıya yani çok çok tabii kafanıza yatar, işte ne bileyim uygundur, o kısımları geçiyorum. Ama böyle işte durup dururken gelip ya benim şöyle kafamda bir proje var, işte bunu gel beraber yapalım, işte tutarsa da beraber kazanırız gibi söylemlere çok fazla da kulak asmayın. Veya yapacaksanız da gerçekten bunu hukuksal bir ortamda sözleşmeli olarak projeye çok güveniyorsanız, yani evet, evet bu gerçekten güzel bir fikirmiş diyorsanız bunu hukuksal olarak, sözleşmeli olarak kendinizi projeye ortak edindirin. Daha sonra farklı problemler, sorunlar yaşamayın ki hukuksal olarak orada bir hakkınız olsun. Benim yazılımcı arkadaşlarımın da mağdur olduğu konulardan biri bu. O yüzden dikkat edin. Ve kendini geliştirmeyen, Ar-Ge yapmayan şirketlerden uzak durun arkadaşlar. Örneğin bir yazılım şirketi bir projesi için herhangi bir programlama dilini kullanıyor. Ama zamanla işte biliyorsunuz o taşlar değişiyor, farklı özellikler geliyor, farklı programlama dilleri çıkıyor. Artık o yapılan işi daha basit bir şekilde yapılmaya başlanıyor. İhtiyaçlara göre zaten bu yeni teknolojiler çıkıyor. Buna ayak uyduramayan, eskisinde ısrar eden, eskisinde ısrar edebilir. Bunda bir sorun yok. Eğer hala iş görüyorsa, yani o iş gücünü yeterli bir şekilde karşılıyorsa eski programlama dilini kullanabilir her şirket. Bunda bir sorun yok ama tamamen yeniliğe kapalı olan, hani bunu hiç değerlendirmeyen şirketlerden bence uzak durmanızda fayda var. Zaten oralarda kendinizi geliştiremezsiniz. Kendinizi geliştiremezseniz de o şirkete gittikçe böyle gömülürsünüz ve bir süre sonra o şirketten ayrılamazsınız. Çünkü körelmiş olursunuz. Bu sizin için çok tehlikeli. Bence buna da özellikle dikkat edin. Diğer önemli bir konu da arkadaşlar, eğer sizin çalıştığınız şirkette bir başka birine, bir başka çalışana haksızlık yapılıyorsa, kötü davranılıyorsa emin olun bir sonraki kişi de sizsinizdir. Her ne kadar yöneticinizle, işte o şirketin CEO'suyla, patronuyla, müdürüyle aranız iyi olursa olsun günün birinde siz de o aynı sorunları yaşayacaksınızdır. O yüzden haksızlık yapıldığını düşünüyorsanız bence o kişinin de hakkını savunun. Kendi hakkınızı da savunun ve bir gün size karşı da okların döneceğini unutmayın arkadaşlar. Bu tarz şeylerin çokça yaşandığı şirketlerde bence fazla durmanın, zaman kaybetmenin bir anlamı yok. Buna da dikkat ederseniz sizin açınızdan iyi olur. Ve benim en sevmediğim şeylerden biri de şirkette olan düzensizlik arkadaşlar. Yani bir kaos ortamının sürekli hakim olması. Elbette karışıklık olabilir. Elbette özellikle büyük şirketlerde yani karışıklık çok muhtemeldir. Ama Kaos ve düzensizlik ve bu sürekli olan bir şeyse o şirkette gerçi ciddi bir problem vardır. Ben kendi hayatımda da planlı düzenli olmayı seviyorum. Aynı şekilde işte de öyle. Ve işte bir şeyler karışık olduğu zaman benim sürekli kafamda o meşgul ediyor ve beni rahatsız ediyor. Haliyle performansımı da etkiliyor. Muhtemelen siz de aynı problemleri yaşarsınız zaten. O yüzden çok karmaşık olan şirketleri siz düzeltmeye çalışın elinizden geldiğince. Ama eğer düzelmiyorsa, sürekli aynı şeyler tekrar ediyorsa bu sizin performansınıza da çok zarar verecektir. O yüzden daha düzenli ve sistematik ilerleyen bir yerle çalışmanızda fayda var diye düşünüyorum. Ve bazı şirketlerin fark edemediği bir şey var. Şirketler sizi geliştirdiği zaman, yani size bir eğitim verdiği zaman zannediyorlar ki işte siz o eğitimi alacaksınız, orada bütün bilgileri öğreneceksiniz ve gideceksiniz. Ben bir kitap okumuştum arkadaşlar. Kitap yine Silikon Vadisi'nde işte o personellerin gelişimiyle alakalı bir kitaptı. Orada başarılı yöneticilerden yaptıkları röportajlar sonucunda yani şöyle bir kelime vardı, tam hatırlayamıyorum kelimeyi ama biraz manasından bahsedeceğim. Personellerinizi kesinlikle eğitin ve onların çıkma ihtimalini görmezden gelin. Emin olun bu sizin şirketiniz için en karlı olandır. Yani bizim Türk şirketlerinde maalesef yöneticiler bunun farkında değil. Yani şahsen o kişi çıkacak bile olsa, orada aldığı eğitimle çıkacak bile olsa bu şirket için bir zarar değil. Hem o kişi için faydalı hem de şirket için faydalıdır aslında. Çünkü o personelin çıkma ihtimali olduğu kadar çıkmama ihtimali, uzun zaman çalışma ihtimali de var. Ayrıca insan kendini geliştirdiği yerden çıkmak istemez haliyle. Belki bu videoyu izleyen yöneticiler bunu dikkate alırlar. Kesinlikle personelin eğitimi çok önemli. Hatta bazı şirketler personellerine belirli bir gün, saat veriyorlar. Udemy'den böyle kredi falan da veriyorlar. Kendilerini geliştirsinler, merak ettikleri şeyi oradan öğrensinler diye. Yani bu tarz şeyler önemli. Hem vizyon açısından hem de personelin eğitimi açısından personeline değer veren şirketlerle çalışmanızda fayda var. Ve siz de kesinlikle kendinizi geliştirdiğiniz yerde çalışın. Yani kendinizi geliştiremediğiniz, körelttiğiniz yerde fazla durmayın arkadaşlar. Çünkü az önce de bahsettiğim gibi oraya gittikçe alışırsınız ve alıştıkça da artık başka iş yapamaz hale gelirsiniz, iş değiştiremez hale gelirsiniz. En sonunda da bulunduğunuz o kötü şartlara, memnun olmadığınız şartlara katlanmak zorunda kalırsınız. Bu da sizi zaten yeterince demoralize eder. O yüzden buna dikkat edin. Bu videoda bu kadardı arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere.